Jigyasa Singh, her şeyin bittiğini hissettim dedi. Televizyon oyuncusu Jigyasa Singh, Covid on dokuz salgınının filmlerin ve televizyon dizilerinin çekilme şeklini ve ayrıca oyuncu kadrosu ile ekibin birbirleriyle etkileşim kurma şeklini büyük ölçüde değiştirdiğini söyledi. Thapki Pyar Ki adlı televizyon dizisinde başrol oynayan Jigyasa, Cuma günü bir şehir otelinde medya mensupları ile konuştu. Yardımcı oyuncular ve ekip üyeleriyle çekim setlerinde yemek yemeyi özlediğini söyledi. Şimdi herkes kendi yemeğini kendisi getiriyor ve ayrı ayrı yiyor dedi. Jigyasa Singh ayrıca kapanma ilk kez uygulandığında her şeyin bittiğini hissettim. Çekimlerin devam edip etmeyeceğini bilmiyordum dedi. Jigyasa Singh daha önce makyaj malzemelerimiz bir keseye sığardı ama şimdi dezenfektan, dezenfektan mendili ve benzeri şeyler içeren büyük bir çantaya ihtiyacımız var. Ve sadece aşıları tam olan oyuncular ve ekip üyelerinin çekime katılmasına izin veriliyor. Birinin hafif bir soğuk algınlığı ve öksürük nöbeti varsa hemen toplanıp teste gidiyoruz dedi. Kitlenme aynı zamanda aktörler için iş kaybı anlamına geliyor. Oyuncuların tek artısı aileleriyle vakit geçirme fırsatı bulmuş olmaları. Şu anda Thapki Pyar Ki sezon ikide yer alan Jigyasa rolü için zor bir rol ve hazırlanmak için o kadar çok kekeleyen insanla vakit geçirdim ki kekemelik benim ikinci karakterim oldu dedi. Oyuncu, babam farklı bir işte çalışıyor ve erkek kardeşim bir mühendis. Annemin sinema ya da eğlence sektörüyle hiçbir alakası yok dedi. Jigyasa Singh'in oynamak istediği karakterler arasında polis ya da V A V ajanı var.